Ey daralan gönül! Kaygılarının daracık dehlizlerinde sıkışıp kalma. Duydun mu o fısıltıyı? O bütün darlıkları, bütün kısıtlamaları açıp genişleten El-Basit'in sesidir. Rızık sadece maddeden ibaret değildir. Huzur, zaman, sağlık, ilim, neşe. Bunların hepsi onun sana bahşettiği sınırsız genişliktir. Bu tefekkür sana umutsuzluğun sınırlarını aşmayı öğretecek. Gel, kalbimizdeki kasveti atalım ve onun sonsuz cömertliği karşısında ruhumuzu ferahlatalım. El-Basit daralmanın El-Kabit zıttı ve tamamlayıcısıdır. O bir elin sıktığını diğer elin açarak dengeyi kurduğu mutlak hikmetin sahibidir. El-Basit. Dünya geniştir ama kalp küçük bir hücreye sıkışmış gibidir bazen. Kelimeler boğazda düğümlenir. Zihin kapanır, yollar daralır. İşte insanın bu haline, en karanlık anına, en çıkışsız yerine Rabbin bir dokunuşu yeter. El-Basit. Ve kapılar açılır. Sabır ağırdan hafifler. Zihin genişler. Gönül ferahlar. Mevcut olan aynı hayat birden tüm yönüyle başka bir hale dönüşür. Çünkü El-Basit daraltıyı genişliğe, umutsuzluğu nura boğan, sıkışmış kalplere geniş bir gök açan kudrettir. Bir düşün, Rabbin kainatta milyarlarca galaksiyi sınırsız genişlik vermiş. Senin daralan kalbine mi veremez? O El-Basit'tir. Gökyüzünü engin bir kubbe gibi açan, yeryüzünü ayaklarının altına bereket ile seren. O daralan her şeyi bir hikmetle yeniden yeşerten, toprağı çatlatıp içinde gizlediği hayatı yayan, maddi manevi her bolluğun, her ferahlığın kaynağı sadece O'dur. İnsanın kalbi bazen daralır, bazen coşar. İşte bu daralma ve genişleme döngüsünün, yani hayatın yegane döngüsünün ritminin yegane kontrolü El-Basit'tir. Onun izzeti sadece cömertliğinde değil, aynı zamanda daralmanın arkasına gizlediği sabır ödülünü ve genişlemede sakladığı şükür imtihanını yaratmasındadır. Rüzgar genişlik taşır, dağlar ferahlık taşır, denizler geniş bir nefes gibi yeryüzüne serilir. Kainatın özü genişliktir. Daralan yalnızca insandır. İnsan da kendi içinin karanlığında sıkışır. Ama kul kalbini Allah'a açtığında kainatın genişliği kalbe iner.
İnsanda el basitin tecellisi gönlü geniş olmakla ve elindekini cömertçe paylaşmasında saklıdır. Sen verdikçe o senin rızkını kat kat genişletecektir. Gerçek güç sadece kazanmakta değil, kazandığını ihtiyacı olana basit yani geniş bir el ile uzatabilmektir. Rızkının daralmasından korkma, cömertliğin azalmasından kork. El basite sığınan kişi ne cimrilik eder ne de aşırı savurganlığa kapılır. Orta yolu bulur ve bilir ki elindeki her şey onun emanetidir. Ruhundaki daralmayı fark ettiğinde bunu bir uyarı işareti olarak görür. Belki de birine yardım ederek, bir hayır işleyerek ya da sadece bir tebessüm ile gönül alarak. Darlık sadece maddede değildir. Asıl darlık ruhsal darlıktır. Bir insan kalbi kırıldığında daralır. Umut tükenince daralır. Korku çoğalınca daralır. Acı birikince daralır. Ama el basitin nuruyla insanın içi genişlemeye başlar. Bazen bir dua genişletir insanı. Bazen de bir ayet. Bazen de bir gece secdesi. Bazen de bir sabah kuşunun sesi. Kalp bir anda nefes alır. Sanki göğsünün içinde yeni bir oda açılmış gibi olur. Allah'ın en büyük lütfu budur. İnsanın iç dünyasının genişlemesi. Kimi zaman rızık genişler, kimi zaman anlayış, kimi zaman sabır, kimi zaman iç huzur ve insan fark eder. Rabbim bana o kadar çok yer açtı ki ben daraldığımı zannediyormuşum. El-Basit'in tecellisi insanda kudretin değil, rahmetin genişliğini gösterir. Hayatın en karanlık görünen zamanları aslında genişliğe hazırlık dönemleridir. Sen darlıkta sıkıştığını sanırsın ama Rabbin seni genişliğe doğru hazırladığını bilemezsin. Bazen bir kayıp olur. Seni daha büyük bir nimete açmak içindir. Bazen bir kapı kapanır. Seni yanlış bir yoldan korumak içindir. Ve bazen de gecelerin uzar. İçindeki sabahı büyütmek içindir. Darlık genişliğe yürüyüşün ilk adımıdır. Çünkü el kabit daraltır. El basit ise açar, genişletir, ferahlatır.
Darlık olmazsa insan genişliğin kıymetini bilemez ve insanın kaderinde hiçbir dönem tesadüf değildir. Her daralan alanın yanında genişleyen bir alan vardır. Sen daralmayı görürsün, Rabbin genişlemeye hazırlıyordur. Ayet-i Kerime, Kur'an'dan yüce delil. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dilediğine rızkı bol bol verir ve kısar. Onlar dünya hayatıyla şımardılar. Oysa dünya hayatı ahiretin yanında pek az bir geçimlilikten ibarettir. Rad yirmi altı. Bu ayet rızkın bollaşmasının da daralmasının da onun elinde olduğunu ve her iki durumda da kulun şükür ve sabır imtihanında olduğunu gösterir. El-Basit'in genişletmesi bazen imtihanın en zorudur. Nebevi fısıltı, hadis-i şeriften bir ışık. Ey Ademoğlu, sen infak et ki ben de sana infak edeyim. Yani rızkını genişleteyim. Buhari Tefsir on bir nokta bir, Müslim Zekat otuz altı. Bu hadis rızkın genişletilmesinin formülünü verir. Senin verme eylemin, onun genişletme tecellisine bir davettir. Cömert ol ki El-Basit isminin bereketi hayatına aksın. Motivasyonun daralmasın. Bir kapı kapandıysa bu sadece onun sana daha büyük ve ferah bir kapı açacağını gösterir. Güven ve bekle. Elindeki imkanlar kısıtlı mı görünüyor? Gözünü göğe dik. Senin kaynakların El-Basit'in sonsuz hazinesine bağlıdır. Elindeki fani miktarlara değil. Kalk ve bir ferahlık sebebi ol. Bir dostunun gönlünü aç. Bir muhtacın ihtiyacını gider. Sen başkasının daralmış alanını genişlettikçe o da senin daralmış alanını genişletecektir. Düşünce ufkunu daraltma. El-Basit'in genişliğine tefekkür et ve hayallerini, hedeflerini de sınırsız tut. Seni kısıtlayan sadece senin dar zihnindir. Senin içinde Rabbin açmayı dilediği nice kapılar var. Belki henüz görmedin. Belki fark etmedin. Ama onlar orada seni bekliyorlar.
Bu tefekkürü beğendiysen beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Ayrıca kanalımız Müjdeli Damlalar'dan diğer esmalar ile tefekkürleri de dinleyip takip edebilirsin. Kalplerimizi genişleten, el basit olan Rabbimiz, darlıklarımıza ferahlık ver, yollarımıza açılış ver, içimize huzur indir. Kalbimizde sıkışan ne varsa rahmetinle genişlet. Kaderimizde kapalı olan ne varsa hikmetinle aç. Ruhumuza sükunet, yolumuza bereket, adımlarımıza kolaylık ver. Biz daralmışken bizleri ferahlatan sensin. Bizi sana açılan kapılara yönelt Allah'ım. Amin.